onR Gizli Garaj'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle İstanbul'dan Balıkesir'e işletmemize gelen iki bin on yedi model Volkswagen Golf M K yedi buçuk Comfortline paket araçla birlikteyim. Aracımıza yapacağımız işlemleri anlatmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Genel olarak aracımıza yapacağımız işlemleri hemen sizlere masamızın üzerinden göstermeye çalışıyorum. Aracımızda otomatik kararan dikiz aynası bulunmamaktaydı. Onu ilave edeceğiz. Yağmur far sensörümüz bulunmamakta. Onu ilave edeceğiz. Hız sabitlememiz olmadığı için aracımızda araç sahibimizle konuştuk. Kendisine artılarını anlattık. Hız sabitleme ile aradaki farkı anlattık ve adaptif cruise kontrol yapmaya kararı aldık. Bu sayede aracımızda hem ön bölge çarpışma asistanı gelecek hem de öndekinin hızına göre kendisi hızını artırıp azaltabilecek. Aracımız otomatik olduğu için de dur kalk özelliği de olacak. Bu süreçte masanın üzerinde görmüş olduğunuz bütün her şey aracımıza ilave edilecek. Adaptif cruise kontrol tuş takımımızdan dolayı direksiyondaki çerçevemiz de değişiyor. Bilginiz olsun. Hemen sizlere onları da içeriden göstermeye çalışalım. Bu aracımızda araç sahibimiz şanslı. Golf yedi buçuk olduğu için görmüş olduğunuz yerde yağmur sensörünü destekleyen camımız mevcut. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz şurada alanımız var. Bu alana yağmur far sensörümüzü ilave edeceğiz. Otomatik kararan dikiz aynasını da bu camımız bu sayede destekliyor. Buradan bu aynamızı söküp hemen kararan dikiz aynamızı ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere aracımızda şu an hız sabitleme ya da adaptif cruise kontrol ile ilgili herhangi bir tuş veya yazılımsal veya donanımsal olarak herhangi bir fonksiyon bulunmamakta. Tuş takımımızı değiştireceğiz. Çerçevemizi değiştireceğiz. Bunun için bütün gerekli kodlamaları yazılımsal olarak çözüp araç sahibimize teslim edeceğiz. İşlemler bittiğinde de zaten bütün fonksiyonların çalışır hallerini videoya ilave ediyor olacağım. Videoyu başından sonuna kadar izleyerek bütün süreçleri takip edebilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Kısa kısa da yine yapım aşamalarında video çekmeye çalışacağım unutmazsam. Ek olarak aracımıza J farlarımızı montajlayacağız. Bunu da hemen sizlere gösterelim. Çift J, çift mercekli, kayarlı, sinyalli farlarımızı da aracımıza montajlayacağız. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçiyorum. Biraz uzun bir video olacak ama başından sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşlemlerimizi bitirdik. Şu anda araç sahibimizle birlikte yol testine çıktık. Adaptif cruise kontrolümüzü tamamladık. Görmüş olduğunuz üzere hızımızı yüz olarak belirledik. Şu anda şöyle yapalım, hemen aracımızın arkasına geçelim.
yüz kilometre hıza aracımızı sabitledik ama önümüzdeki araç yüz kilometreden daha düşük bir hızla gittiği için şu anda yetmiş kilometre gibi bir hızla gitmekte. Görüleceği üzere hemen şuradan asistanlara gelelim. Aracımızı da gördüğünü belirleyelim. Bakın buradan istediğiniz gibi mesafemizi uzatıp kısaltabiliyoruz. Kısaltırsak eğer yetmişten daha da hızlı gidecektir. seksene kadar gitti. Evet, bakın şimdi tekrardan başlatıyorum. Hızımız yüz kilometre hıza ayarlı şekilde. Önümüzde bir adet araç var. Doblo. Bakın arabanın mesafesini kendisi belirliyor. Hızımız yüz kilometrede olmasına rağmen şu anda yetmiş kilometre gibi bir hızla gitmekte. Sola sinyal verdim. Sol şeride kendimi attığımda bakın öndeki hıza göre kendini belirleyecek. yüz kilometreye doğru hızımızı arttırıyor şu an. Önümüzde yine bir Ege aracımız var. Eğer hızı yüz kilometrenin altındaysa hızımızı düşürecek. Bakın şimdi kendisi yavaşlıyor hafiften. Biz yüz kilometreye göre ayarladık ama doksana kadar düşürdü hızımızı. Ben hiçbir şekilde frenleme yapmıyorum. Sadece direksiyon tutuyorum. Adaptif Cruise Kontrol'ün en büyük faydalarından biri bu. Diğeri de ön bölge çarpışma asistanıdır. Bakın şu anda aracımız, önümüzdeki aracımız fren yaptı. Hızımızı altmış kilometreye kadar düşürdü. Ayarlı olan mesafemiz oysa ki yüz kilometre. Şuradan da görebiliyorsunuzdur inşallah. Sistemimiz bu şekilde çalışmaktadır. Ayrıca aracımıza otomatik kararan dikiz aynası montajı yapıldı. Şu an aydınlık bir havada olduğumuz için kararan dikiz aynamız aktif halde değil. Ayrıca yağmur far sensörümüz yapıldı. Onun için de solda bulunan tuş takımımız değiştiriliyor. Montaj kodlama işlemleri sonrasında her şey aktif haldedir. Bakın şu an önümüzdeki araç ortalama elli kilometreden daha düşük bir hızla gittiği için bizi elliye kadar düşürdü. Takip mesafesini de istediğimiz gibi buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Evet, aracımıza ilave ettiğimiz yağmur far sensörünü de hemen sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çok ufak bir su damlatacağım. Görmüş olduğunuz üzere sileceklerimiz otomatikman çalışmaya başladı. Suyun hızı arttığı zaman sileceklerin de hızı artmaktadır. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu sistemimiz de aktif haldedir. Ayrıca far sensörümüz de aktif halde çalışmaktadır. Yağmur sensörümüzün çalışabilmesi için silecek kolunun bir tık yukarıda olması gerekiyor. Hemen onu da göstereyim size. Normalde sıfır konumundayken bir tık yukarıya kaldırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere kendisi otomatikman çalışıyor. Ayrıca ayna ve sileceklerde yağmurda otomatik olarak sil fonksiyonunu ilave ediyoruz. Ayrıca ışıkta da görmüş olduğunuz gibi ışık asistanımızı ilave ediyoruz. Yağmurda otomatik olarak sürüş farını ilave ediyoruz. Moving home, coming home özelliklerini de aracımıza ilave ediyoruz. Bütün fonksiyonlarımız çalışır haldedir.
Sizler de bu işlemleri araçlarınıza yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı elli dört otuzdur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağız. O linklere tıklayarak bizimle iletişime geçebilir ve yaptırmak isterseniz randevu taleplerinizi bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler.